Çok kıymetli müdürlerim, çok değerli meclis üyelerim, basınımızın güzide insanları, Kozan'ımızın ekonomisine yön veren çok değerli mali müşavirlerimiz, hepiniz bu programa hoş geldiniz. Biz göreve geldiğimiz ilk günden beri ilk toplantımızı, ilk programımızı hep muhasebecilerle yaptık. Niye muhasebeciler? Muhasebeciler ticaretin püf noktasıdır. Nasıl püf noktası? Ekonominin can damarıdır. Çünkü ben milyonlarca ciro yapsam, ne kadar da zengin olsam, ne kadar da iş yapsam ama muhasebedeki, mali müşavirdeki bir hata her şeyi götürür. Onun için Kozan ekonomisi canlanması için muhasebeciler bizim can damarımız. Onlar bizim için çok değerli bir meslek kurmuştur. Biz onlarla hep istişare içinde çalışmaya devam ediyoruz. Da devam da edeceğiz. Çünkü çok özverili bir meslek. Hem şöyle dıştan bakınca çok rahat, çok paralı, çok şey görünüyor ama bunlar Kozan'ın, gerçekten ben Kozan'ın muhasebecileri için söylüyorum. Çok da kahrını çektiler. Yıllarca para almadan mükelleflerin defterini tutan muhasebecilerimiz var. Yani bunlar ben de öyle. Benim kahrımı Seyfi Tur çok çekmiştir. Hiçbir zaman da bana para dememiştir. Durumumun bildiği için. Bunu genelde bütün muhasebecilerimiz öyledir. Burada özellikle Kozan'ımızın duayen ismi Hanife abime hem siyasette hem ticarette hem de mali müşavirlikte Kozan'ın özlek ismi, iyi bir insan olduğu için bizi onurlandırdı, şereflendirdi. Geldi kendisine de hoş geldin diyorum. Kahvaltımızı programımıza geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bundan sonra soru cevap şeklinde iki değerli müdürüm, üç değerli müdürüm, OSB müdürümüzü de kendimizden saydım, için şey yapmadım ama Vergi Dairesi müdürüm ve SGK müdürümüz de burada. Soru cevap şeklinde istişarende bu kahvaltı programımızı devam ettiriyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Basınımıza da tekrar teşekkür ediyorum.
Ve öde diyor ve beyan ediyor. Dışarıdan müdahale olmuyor özel bir durum olmadığı sürece. Sistem de güzel bir sistem. Onun için herkes, yani siz başkanımın dediği gibi Kozan'ın ve ülkenin ekonomisine yön veren, üreten, yatırım yapan, istihdam yaratan insanlarsınız. Yani yeri geldi mi yurt dışından döviz getiriyorsunuz. Onun için hepinize biz de bu vesileyle teşekkür ediyoruz ve üstünüze düşeni yapmalıyız ya hepimiz. A'dan Z'ye işçisi, memuru, mali müşavir arkadaşı, işvereni, istihdam yaratan hepimizin vergimizi zamanında ödememiz lazım. Ödemesek ne olur? Şimdi arkadaşlar biliyor, bu son zamanlarda uyguladığımız bir şey. Yani müeyyideler var bunun. Bu da hepimizi zor durumda sokabilir. Siz ticarettesiniz, sahadasınız, çekler kullanıyorsunuz, bankalar kullanıyorsunuz, postlar kullanıyorsunuz, araçlarınız falan var. Hacizler olabilir. Yani hani bununla karşılaşmamak adına mutlaka zamanında ödemekte fayda vardır. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bunların belli bir şeyleri, teşvikleri var. Teşviklerden faydalandırıyoruz.
Borcu olanlar da tabii sonra af geldi ödediği zaman onları ne yapıyoruz? Belli bir faiz uyguluyoruz. Yani peşin ödeyenler bunlardan şey yapmıyor, mahrum oluyor yani. Daha karlı oluyor.
Yani yararlanabileceği birimler ve sahalar daha farklı oluyor diyorsunuz. Peşin ödeyenlerin.
Tabii o zaman sağlığına gidebiliyorsun.
Ya indirimler falan var.
Yani peşin ödemezsen sağlıktan da faydalanamıyorsun. Onun da bayağı şeyleri var.
Yaptırımlar oluyor yani.
Yani indirimden faydalanamıyor. Bu sebepten dolayı peşin ödemesi daha iyi oluyor. Hem kendi sağlığı şey için, imkanları için daha sonra zorlanmıyor. Ufak ufak ödüyor.
Yani bankalarda şurada burada alışverişlerde oraya yansıyor peşin ödeyenlerin.
Tabii.
Yani en azından kimliğin temiz olmuş oluyor.
Vergide indirimler yapılıyor. Aynen.
Kimliğin temiz olmuş oluyor.
Kısaca.
Belli indirimlerden faydalanabiliyorsun.
Şu anda zaten vergi ve SGK borcunu ticarete devam ediyorsun, ödememe şansın yok. Çünkü o artık hesabına direkt haciz geliyor. Onun için eskiden öyleydi. Eskiden bir türlü eski sistemde ne yapıyordu? Müdürüm herkes idare edebiliyor ama şu anda öyle bir şansın yok. Ödemek zorundasın. Veya da var ya müdür bey sağ olsun, yani diyalog içinde olursan ticareti devam ettirip ödüyorsun. Yani böyle eskisi gibi çok
Yani bütün kurumlar için geçerli bu.
Bütün kurumlar için geçerli ve aynısı SGK'da vergide de var aynısı arkadaşlar biliyor. İndirimler var bize de.
Borcu yok, bir kağıdını almadan hiçbir şey yapamıyorsun mesela.
Tabii tabii he, indirimler de var. Vergi indirimler falan da var.
Firmalar için.
Evet.
Kurumlar vergisine de var, gelir vergisine de var. Ve en şeyini bu aşamada gördük. Bu akaryakıt firmalarına teminat uygulaması geldi 531'e göre.
Hı.
Mesela uyumlu mükelleflere 5'te 1'i. Diğerleri mesela neydi? Brüt satışın %1'i uyumlu mükellefler. O %1'in de 5'te 1'ini.
Oo.
He, yani bunu teminat verdiği zaman çok avantajlı bir duruma düştüler akaryakıt firmaları için. Onun için çok güzel avantajlar var.
Hmm. Çok güzel.
Her şey.
Sohbet etmekten ileriye geçmiyor. Ve bunun da böyle devam etmesini isteriz. Gereken tüm desteği görüyoruz. Yani bunun üzerine de ekleyecek bir şeyim yok. Böyle devam etmesini rica <laughs> ederiz.
Yani 2015'ten bu yana devam ediyor.
Aynen aynı şekilde yani vardığımızda herhangi bir sıkıntımız olan bir konumuz olmuyor. Çözülüyor ve isteğimiz yerine geliyor. Yani bu da bizim arzu ettiğimiz bir ortam. Yani bana gelen bir rahatsızlık yok arkadaşlardan veyahut da bağımsız olarak iletilen, duyduğumuz, işittiğimiz bir konumuz yok. Ve herkes elinden gelen, gerek kurum müdürlerimiz olsun, noterlerimiz olsun. Şu anda burada işlerimiz yürüyor. Ve bu işler siz zaten üyelerimiz adına yürüttüğümüz işler olduğu için ortaya çıkan da bir konuyla da rastlamadık ve böylece güzelce devam etmesi de arzumuz. Teşekkür ederiz.
Şimdi
Müdürlerim,
Değerli basın mensupları, çok saygıdeğer muhasebeci arkadaşlarım, meslektaşlarım. Bugün büyük bir tesadüf diyorum bugünkü burada oluşumu. Zaten sağlık nedenlerimle dışarı çıkamıyordum. Ama oğlum dedi ki, yahu baba merak ediyorum niye dışarı çıkmıyorsun? Seni dışarı çıkarayım bugün şeye götüreyim dedi. Ve bugün de burada yemek olduğunu bilmiyordum.
Tesadüfen.
Ve selam, tesadüfler bazen insanı çok mutlu ediyor. Bugün aranızda olmaktan dolayı çok mutluyum. Ben Kozan'ın yaşayan en yaşlı muhasebecisiyim. Yani benden daha yaşlı bir...
En genci diyelim. <laughs> En genci.
He. Arkadaşlarım, şimdi müdürüm ağzıma bir laf verdi. Genç olmanın sırrını söyleyeyim. Kimseye demem ama sizden de esirgemeyeyim. Genç olmanın sırrı sevgidir. Eğer şu yüreğinize kin, nefret ve buna benzer sizi üzecek, sizi strese sokacak şeyleri komşu etmez. Kendinizi sevmek için insanları severseniz genç olmanın sırrı bu. Yani stressiz yaşamak. Ben ömrümde hiç kimsenin muhasebesini yapmadım kendi muhasebemden başka. Kardeşim, şimdi yanımda çalışan elemanları da değerlendirirken benim muhasebemi mi yapıyorlar, kendileri muhasebesini mi yapıyorlar diye şey yapardım yani denetim altında, gözetim altında bulunurdum. Benim muhasebemi yapmayanlar sınıfı geçer. Kendi muhasebesini yapmaya çalışan bir de mükellef dosyasını karıştıran elemanı tatlı dille, güler yüzle bir bahaneyle uzaklaştırırdım yanımda. Değerli arkadaşlarım, bugün şunu gördüm ve çok mutlu oldum. Bizim zamanımızda vergi dairesi ile muhasebeciler arasındaki ilişki Şu anki sizinle vergi dairesi ve sigorta müdürleri arasındaki ilişki gibi değildi. Biz hep dışlanırdık, yadırganırdık. Bir vergi dairesine bir mükellef geldiği zaman sanki vergi dairesindeki elemanlara mükafat verileceğimiş gibi hemen muhasebeciyi kınamaya, yükü muhasebeciye atmaya, ya işte muhasebeci de kabahat, şu bu gibi şeyleri söylemeye çalışırlardı. Ama şu an görüyorum ki artık arada bir sınıf farkı, sen ben şeyi bitmiş, kaldırılmış. Cenab-ı Allah bunu da gösterdi. Bize göre sizler çok şanslısınız. Onun için değerli arkadaşlarım, meslek hayatında hep dayanışmaya değer verdim. Zaten insanları diğer canlılardan ayıran en önemli özellik dayanışma. Onun için Mithat Paşa'yı Vizan'a sürmüşler. Yani Ziraat Bankası'nın kurucusunu orada artık öldürecekler. Mithat Paşa şöyle söylemiş. Eğer bir toplum gereği gibi örgütlenememişse, haksızlıklar karşısında topluca tepki gösterme alışkanlığından da mahrumsa, o topluma öncülük eden insanlar bedelini ya cebine ya canıyla öder demiş. Onun için Mithat Paşa'yı çok seviyorum ve aranızdaki dayanışmayı daha da sıklaştırın. Birbirinizin kazancında gözünüz olmasın. Kardeşinizden veya en yakınınızdan muhasebecilere, yani muhasebeciler odasına kaydolanlar size daha yakın olsun diyorum. Bugünkü tesadüften dolayı mutluluğumu beyan ediyor. Sayın müdürlerimle tanışmış olduk. Ya arkadaş fazla ihmal etmeyin bak. Hiç telefon edenim kalmadı. Ya telefon geliyor ya 216.
Ya 850.
Efendim ya 850 ya avcı arkadaşlarım ya masaya kuramamış dominacı arkadaşlarım. Ya hiçbirinizden alo diyen bir telefon gelmiyor. He?
Arada bir
Sen biraz daha aramıyor musun?
Hani baş tacı.
Ya Halil, sen benim oğlum yerindesin. Onun için seni şeye dahil etmiyorum.
Ben de arıyorum Hanife abi.
Halil abi sen.